Balıkesir'imizi spor konusunda öncü bir kent yapmak için mücadele ediyoruz. Nisan ayından bu yana 24 organizasyonla 10 bine yakın sporcumuzu Balıkesir'imizde en iyi şekilde ağırladık. Türkiye'de en fazla plaj voleyboluna ev sahipliği yapan il olduk. Triatlon şampiyonasında en fazla takip edilen il Balıkesir oldu. 29 takım ve 56 ülkenin katılacağı plaj voleybolu dünya turu, plaj voleybolu Avrupa Kupası da ilk kez Balıkesir'imizin plajlarında düzenlenecek. Yeni Yaseminler, yeni Ebrarlar, yeni Cengizler yetişecek diyerek yaz spor okullarımızda eğitime başlamıştık. 14 farklı branşta hizmet veren yaz spor okullarımızda 6 ila 14 yaş arasındaki çocuklarımızda 5000'e yakın öğrencimizi mezun etmenin büyük bir onurunu, gururunu yaşıyoruz.